Aynı bir bebek sever gibi. Böyle bebekleri nasıl seviyoruz? Minnak minnak. Aynı böyle sevmemiz gerekiyor. Onlar da daha çocuk çünkü. Merak ettiğiniz soru var mı sormak istediğiniz?
Ben seviyorum. Ama ben seviyorum. Ben de seviyorum.
Ben de sevmek mi istiyorsunuz?
Ben de seviyorum. Ama ben seviyorum. Ben bunu seviyorum. Öyle bir şey ne kadar büyük.
Gel bakalım. Hoppala. Ama minik adımlar yapıyoruz tamam mı? Gel.
Ben de ben de sevmek istiyorum.
Gel. Gel bakalım. Hoppala.
Hadi bakalım.
Ben de girmek istiyorum. Ben de.
Hoppala.
Ay ben yanıma geldi.
Anam belim ağrıdı.
Ben bunu seviyorum.
Minik minik sevelim onları tamam.
Çok sevdiniz mi?
Gel.
Nazmiye sen de girmek ister misin? Korkuyor musun?
Onları minik minik sevelim tamam mı?
Öykü bakın buraya. Öykü bak.
Sen ne kadar taklısın. Sen ne kadar büyüksün. Neyse ben durayım. Sen ne kadar yemeğini yedin. Nasıl?
Sizinle konuşamıyor ama.
Yazın oraya gülmeyi öğrenmeden ölmeyi öğrendiler.